Bu adamın suçu ne? Bu adamı bu kadar bağladınız. Bu kadar gırtlağına kadar işkence yaptınız. Bu kadar zincire bağladınız. Adam hiçbir yere kıpraşamıyor. Ne yaptı bu adam? Suçu ne? Adam mı öldürdü? Dünyayı mı helak etti? Ne yaptı? Ne diyor? İnnehu kâne la yu'minu billahil azim. O büyük arşın sahibi olan, büyük olan Allah'a iman etmedi diyor. Cezası bu. Yani sonsuz cehennemin en büyük sebebi Allah'a iman etmemek. Geçen haftaki sohbette ne diyordu? Ya buneyye la tuşrik billah diyordu, değil mi? Allah'a şirk koşma diyordu. İşte Allah'ı kabul etmemekle Allah'a şirk koşmak aynı suç. Mesela Allah yaratıyor diyebilirsin. Allah yaratıyor, amenna, ben buna inanıyorum. Ama Allah dünya işiyle karışamaz dediğin anda Allah'a şirk koşmuş oluyorsun. Bu kadar basit bakın. Bu kadar basit, çok zor değil. Allah yaratıcı olarak gelsin, nimet verici olsun, bizi donatsın bütün nimetleriyle, güzel bir yaşam versin ama benim hayatıma karışmasın. Ben denizde mayo giyecekmişim, ben denizde bastır giyecekmişim, benim hayatıma Allah karışamaz dediğin anda Allah'a şirk koşmuş oluyorsun. İsterse ben Müslümanım da 24 saat. Değilsin. Değilsin. Allah bizim her şeyimize karışacak ve karışmalı da. Eğer ki Allah bizim hayatımızın düzenine karışmazsa ortalıkta kaos oluyor. Geçiyor ara sıra böyle. Önüme düşüyor. Soruyor. Meydanda o şeyler oluyor ya. Ne diyorlar onlara?
Mikrofon.
Mikrofon. Heh. Açık mikrofonda soru soruyor böyle. Sokak röportajı. Heh. Sokak röportajı soruyor. Erkeğe soruyor şimdi bak. Erkeğe soruyor. Diyor ki, beyefendi diyor. Günümüzdeki kadınların açıklığını normal mi buluyorsunuz diyor. Yoksa diyor anormal mi diyor. Sizce ne olmalı diyor. Kesinlikle diyor toplum ahlakına aykırı diyor. Sırada bu dindar vatandaş diye değil. Sıradan bir erkek yani bu sıradan. Kesinlikle toplum ahlakına aykırıdır diyor. Bu bu şekilde olamaz diyor. Mümkün değil, olmamalı diyor. Peki. Geçiyor. Öbürüne gidiyor. Beyefendilere soruyor. Kesinlikle olmamalı diyor. Bayan efendilere soruyor. Bayan efendiler de çok karışık cevaplar veriyor. Kimse kimsenin hayatına karışmasın diyor. O da gözlerini kapatsın diyor. Ya arkadaş, ayet-i kerime zaten baştan diyor ki gözlerini haramdan sakınsınlar, avret yerlerini de örtsünler diyor peşinden. O zaman sadece gözlerini kapatmak yetiyor mu? Yetmiyor. Avret yerlerini de örtmen gerekiyor. Yani demek istediğim şu ki herkes nefsinin okşandığı tarafı istiyor. Bunu demek istiyorum. Yani Allah bizim hayatımıza karışamaz dediği anda adam müşrik oluyor zaten. Demek ki buradaki insanlar ne istiyor? Allah dünyaya karışamaz, sokağa